Herkese selamlar. Yepyeni bir karşınızdayım arkadaşlar. Ne demiştik? Paketleri açıp videomuzu böyle böyle devam ettirelim demiştik. En mantıklısı da bu. Çünkü ben bu paketleri video dışı açtıktan sonra bir anlamı yok. Şu anda Xbox ve bilgisayar platformunda maç bulamıyor sabahtan beri oyuncular. O yüzden anlarda ben biraz puan kasayım dedim. Burada sezonlukta Ultimate Draft fişi ve nadir malzeme paketi var. Yani bunları almamın gereği yok. Zaten iki tane draft fişimiz var. Ha, üçüncüye gerek yok ki zaten bilgisayar platformunda çok fazla oynanacağımız bir şey değil bu. Ben premium altın paketinden iki tane açmak istiyorum. 31 zaten yıldızımız var. Hadi bakalım başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelsin iki tane premium altın paketi. Yani videoyu böyle böyle devam ettireceğiz hocam. Leroy Sané geldi galiba. Evet. Ben rakipte vardı galiba bu. Bayağı hani iyi, kötü de değil. Hızlandı mı gidiyor. Yani playstyle'lerine bu sene tabii ki bakamadık ama playstyle'lerinde abi koşma var zaten. Çabuk adım var. Her yerden vuruş yok sadece. Plase de yok. Power shot yerine plase olsa daha iyi olabilirmiş aslında. Power shot artı Trivelası var. Rollerde de sağ ve sol kanatta iç forvet var. Bu arada bu satabilir bir paketmiş. Bunu bilmiyordum. Statları şöyle atalım. Onun dışında ne var? Başka Sporting'i de atalım hocam. Koreografi 500 coins. Bu da atılır. 81-83 reytingli oyuncudan iyi bir şey gelme ihtimali yani olabilir ya, niye olmasın ki? Ama bir tane de nadir yok herhalde. Bu hepsi normal geliyor. Bir tane nadir geldi. O da bu. Ben bunu alayım ya. Biraz garip bir paket oldu ama en azından 1400 jeton buradan alabildik. Şimdi diğerine 3, 2, 1, Zabırt. Bu ne abi? Direkt ekrana geldi öyle. Christensen mi bu kim? Aynen öyle. Bologna. Bunu da yolla. Havai fişeği de yolla hocam. Sakatlık, keskin nişan. Bunlar zaten para etmiyor çok. Aşağı zaten 1945 coins geldi. 98k paramız var. Dediğimiz gibi eğer yıldızlardan bir şey alma ihtimalimiz olursa devam edeceğiz. Yani burada ne oldu? Ben en son dönüm noktalarında bir en son kaldı. Evet, 2 kalmış gerçi. İkisini yapsam 10, 12, 24 gelir. 3 de bende var. 27, 28 lazım. Buradan da alabileceğimiz alırız ya. Ben herhalde iki tane daha yapıp gelebilirim. Yani yıldızları bunlar harcarım. Bunlar zaten güncellendiğinde paketlerde güncellenecektir. Anlarda paket açmaya devam ediyoruz. Gene 31 tane yaptık yıldızımızı.
Ya daha da artardı aslında ama ben dedim yeter. Zorlamayayım fazla. Bir şey verse daha bizi böyle aslında cezbeder ama henüz bir şey de alamıyoruz. Bu ne kadar? 700'e 400'e varsa abi hızlı sat yaparım daha iyi. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Zabırt gelsin abi. Direkt de böyle ekrana gelmez. Bak bu premium altın paketi 350 FP'ye alınan bir paket. Yani kötü bir paket değil bu paket. Başakşehir forması, Paris, Bologna. Lan adam akıllı bir forma da gelmedi. Bu niye satılamaz mı? Satılamazmış. O ne alaka? Oyuncular satılamaz. Şeyler mi satılabilir? Öyle bir şey mi var? Yani öyle bir mantıkla mı ilerliyor? Ben anlamadım ama. Anlarda neler yaptın dersen abi bak. Zaten şu ikiyi bitirdik. Tamam mı? Dönüm noktalarında aslında en sonuncuyu yapamıyoruz zaten. Rating çünkü çok istiyor. Yani minimum 86 ile başlıyor. 86 ratingle 30 kimyalı bir kadro yoktur bende. Bunu yapamadık o yüzden. Dünya turunda da şu K Ligi daha önce bir yıldızlı halini yapmıştım. Aslında onun iki yıldızlı halini de yapabilirim. Yani o da kolay. Arabistan'ı yaptım. Bitti. Yani diğerlerinin aslında yapılabilir. Yani buradan kaç alıyorsun? 12, 12, 12 alsan bir de herhalde en sonunda bonus da verdiği için aslında 3 paket falan daha açılabilir ama yani çok uğraştırır. Yani oradaki görevler şey gibi değil. Gol at değil sadece. Açtırma at. Ne bileyim şunu şunu yap, şunu yap diyor. İşte soldan plaseyle gol at diyor. Tabii ki amatöre karşı falan oynuyorsun ya da yarı proya oynuyorsun. Yani çok zor değil ama uğraştırıyor abi. Yani onun için kadro diz falan bayağı bir uğraştırıyor. 3 tane paket için çok uğraşılır mı bilmiyorum tabii ki. Boş bir zamanda olabilir. Şimdi Division geldiyse belki biraz Division oynarım. Aslında Squad Battle'da biraz da görev de yapmak istiyorum. Şu ikonları bayağı bir bitirmek istiyorum. Evet geldik. Yeni promo da geldi bu arada. Yeni promo temel taşları birinci takım. Çok iyi bir promo mu dersen değil aslında. Zubimendi'nin kartı geldi oyuna. 76 hızlanmalı. Dribbling istatistiği 83, bir MDO için iyi aslında. Yani kötü değil bence. Defans 86, fizik 76, o biraz kötü. Şut zaten olmak zorunda değil ama bir playstyle'in olmaması playstyle plus olarak bence kötü. Ve hani alçak sert şut yani driven shot dediğimiz var. Trivela pas var. Bu arada savunmada da yani sadece top kesici ve hava hakimi var. Hani çok önemli bir şey yok. Hani pas olarak da bir şey yok. Rollerde de derin oyun kuyucu var. Yani tutucunun plus plus olsa belki daha iyi olurdu.
Genelde onu kullanan çok fazla var. Derin oyun kurucu tabii ki o da kullanılıyor ama ikisi de olsaydı daha farklı olabilirdi. Kart bir de 3-4, yani boyu kaç? 1.80. Bir de pahalı gelmiş galiba. 83, 84, 85, 84, 86. Tövbe yapılmaz abi. Yani Zubimendi'yi çok seviyorsan belki. Bu arada Chukwuemeka mı? Chukwuemeka diye okunuyor aslında, nasıl okunuyorsa. Bu kartı çok fazla öven var. Çok ucuz bir kart. Yani kesin yapın diyorlar. En kötü bu kart yarın bir gün yükseltmede bayağı bir kullanacak diyorlar. Hani kartın MO ve MO olması iyi. Beceri 4 zaten. Genel özellikleri bakımından da bayağı iyi bir kart. Atak pozisyonu 87 bu arada. Çok iyi. Dribbling istatistiği de çok güzel. Bunu kesinlikle alın, kadroya atın. Dursun abi. Şimdi paketlerimize devam edeceğiz kaldığımız yerden. En son anlardaki paketleri açmıştık. Burada tabii ki bugünkü 77 görevlerini de yapmadık herhalde. Onları da yapacağım bu arada. Onlara da tabii ki video katacağız. Yani çok büyük bir paket açılımı olmayacak. Çünkü oyunu oynayamıyoruz. Oyunda bende kol bozulma sorunu vardı biliyorsunuz ki. O düzeldi çok şükür. Onluk bir şey yok. Bu sefer de kasma sorunu çıktı. Kasma sorunu şöyle bir saçmalık var abi. Mesela maç oynuyorum. Dakika 65, 70, bazen 45'te oluyor. Bir kasma oluyor. Sanki bilgisayar oyunu kaldırmıyor dercesine. O kadar fazla kasıyor ki. Yani oyunu hiçbir şekilde oynayamıyorsun. Yani müdahaleyi çok sonra yapıyor. Attığın pası çok sonra atıyor. Rakip topu alıyor senden, gol atıyor. Yani 4-1, 4-2, 3-1, ondan sonra 3-0 yendim. Bütün maçları kaybettim. Squad Battle'a girdim bugün. Squad Battle'da yeniyorum. 4 tane mi ne attım rakibe. Zaten görev yapıyoruz. Abi 4-3 zor yendim. İkinci maça girdim. O maçta kaybettim 1-0. Gol atamadım. Maçın da dakika 10'undan sonra aynı hata başladı. Bu hatanın ne olduğunu bilmiyoruz. Bilgisayarımız hani ultra modu bile kaldıracak kapasite zaten. Bilgisayarlık bir şey yok. Zaten yan taraftan ben bilgisayar şeyini açtım. Hani gram kasmıyor abi. Hiç yorulmuyor bile bilgisayar. Ama menüde donma yok. Oyunda bir giriyorsun, felaket bir kasma var. Yani öyle böyle değil. Griezmann geldi bu arada. Antoine Griezmann, El Principito. Yani o kadar gereksiz bir kasma var ki ben anlam veremedim. Çok fazla kişide de varmış bu hata. Nasıl düzelecek tabii ki bilmiyoruz. Gabriel Sara da geldi. Griezmann para ediyor mu? 14K falanmış ya. Hızı biraz yavaş. Ama yani gene de hızlanması 80 kötü değil. Bayağı bir playstyle'ı var. Aslında yani oynayacak kartlar arasına da girebilir.
Sahte 9'u var. Solda da iç forveti var aslında da işte solda bir tek kötü yanı yani açtırma yerine plase trade olsa daha iyi olabilirdi. Hızı çok önemli değil biliyor musun? Kanat da olsa çok önemli değil. Bazen koşmayan oyuncu bile koşabiliyor zaten. Ama tabii ki bakacağız. Promodan biri gelecek mi bilmiyorum. Yani ben Squad Battle'ı bitirmek isterdim bugün. Pazara bırakmak istemiyorum. Yani cumartesi akşamına bırakmak istemiyordum. Ben normalde cuma günü akşama her şeyi bitirip cumartesiyi hani Division oynamaya atacaktım kendimi. Ben Rush'ı bile oynayamadım bu hafta. Yani Rush'ın ödülleri kötü evet ama gene de ben o ödüllerle hem videoya bir içerik hem de oradan gelen şeylerden belki bir şey çıkartırız diye düşünüyordum ama maalesef hiçbiri olmadı. Çok boşa düştük. Şu 2-3 günlük süreçte hatalar bizi bayağı bir zorladı. Bakalım bu bug'lar düzelecek mi? Nasıl düzelecek bilmiyorum. Her gün Twitter'dan yazıyorum vallahi yani EA'in bütün hesaplarına yazıyorum ama tövbe hiçbir şekilde yani geri dönüşü bırak bilen de yok. Mesaj atan da yok zaten. Yani oyundan o kadar fazla soğudum ki bugün yazdım yani. Twitter'dan da yazdım. YouTube'da da gene gönderi olarak oluşturdum. Yani oyundan çok sıkıldım abi ve bugün oyun ilk defa bilgisayar platformuna açıldı. Daha yani oyun tam anlamıyla daha yeni açıldı. Ama bayağı bir kötü bir şekilde devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Sol kanat Gordon mu? Güzel. Yani hızlı bir kart. Kullanan gördüm bu arada ama yani çok böyle aman aman değil ama gene de oyun maçlarında iyi kart. Yani Elanga da bunun ayarında bir kart aslında. Fiyatı da düşmüş bayağı. Bunu ama satarız ya bence. Yani satacak bir oyuncu. Şu kimmiş ya? 500 falan ediyorsa satılır abi. 500 edenler satacaksın ya. Hiç durmasının bir mantığı yok yani. Gümüş oyuncu 500 ediyorsa yolla gitsin. Elektrum. Forvet. İngiltere. Premier Lig. Watkins o zaman. Ollie Watkins iyidir hocam. Yani buradan gelen oyuncularla da tabii ki şeye yapacağız. 77 yapacağız. Onu da açacağız. 77'den de belki bir şey gelir. 77 paketi yani çok gerekli değil aslında yapması ama gene de yapıyoruz. Moise Kean mi abi o? Sanki ona benzettim. Saçından öyle bir benzedi. Bunu bayağı bir kullanan var. Hızlı. Yani driblingi düşük ama ayağına geldi mi golü atıyor abi. Ve topu da iyi taşıyor. Bayağı bir kullanan gördüm bunu. Bayağı da ucuz bir kartmış yani 900 çok ucuz.
Son paket, ondan sonra 77 yapacağız. Ondan sonra yavaş yavaş videoyu kapatırız. Gümüşleri dediğim gibi kontrol edin. Bronzlarda da gene para edenler illaki vardır ama gümüşlerde genelde daha çok para edenler olabiliyor. Şimdi hemen 77 yapıp geliyorum. Hadi bakalım. 3 tane 77 çarpı 2 gelsin. Walkout gelme ihtimali az ama tabii ki gene de gelebilir. Bunun hızlı bir defans vardı, o mu diyeceğim, yok. Endika geldi galiba. Ve Kounasi diye bir şey var. 80 hızlı. O zannettik ama o değilmiş. Ve 3, 2, 1 gönder gelsin. Hadi bakalım. 2x 77 artı. Sağ bek ablamız geliyor. Chelsea'den mi? Olympique Lyon'dan kimmiş ya bu? Rating iyi mi? Oo, Lawrence. Yanında da Suarez geldi. 53 hızla. Yani biraz abartıyorlar ama neyse, yapacak bir şey yok abi. Son paketi yolluyoruz. Gene walkout yok. Forvet. Kim varmış ya Arsenal'de bir de? 82 hızlı. Rating de 82. Black Steinus diye biri. Yanında da Salvia geldi. Salvai geldi. Yani iyi bir şey alamadık. Zaten hani dediğim gibi çok bir şey de beklemiyorduk. 106K coin'imiz var. Belki bir transfer yapabiliriz. Kadromuzu değiştirebiliriz ama işte oynayamadığımız için en sonunda ikon görevlerini yapıyordum. O 74 ratingli olan. Onlar için böyle bir kadro dizmiştim ama maalesef oyun oynayamadık. Bakalım eğer oynayabilirsek bugün oynayacağız. Oynayamazsak da bir süre ara vereceğiz. Yapacak bir şey yok düzelene kadar. Çünkü sinirim bayağı bir hani alt üst oluyor abi. Yani oyun oynama isteyen kalmıyor ki. O kadar kötü oluyor ki. Yani beni anlayanlar vardır. O hatayı alanlar benim ne yaşadığımı biliyorlardır. Gerçekten çok kötü bir şey. Hatta ben sakin bile kalabiliyorum yani. Bayağı bir sakin kalıyorum. Ama inşallah düzelir diyoruz. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.